Herkese yeni bir günden, cumartesi gününden tünaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Sizlerin güzel mesajlarıyla daha da iyi oldum sabahtan beri. Evet arkadaşlar, şöyle yağlığımı sizin gözünüzün önünde deneyeyim. Ben kullandım ama çekmeyi unuttum tabii ki. Böyle bir iki arkadaş gösterir misin demişti. Şöyle bol yağ koyacağım. Sabah sabah, yani sabah derken bakın. Şöyle çok azıcık, yani çok da gelmiyor. İyi, fena değil yani. Bir de bir arkadaş bunları nasıl doldurduğumu sormuştu. Şöyle bir göstereyim. Özellikle gösterir misin demişti. Gösteremiyorum. Bir dakika. Şöyle o arkadaşa da göstereyim. Buradan dolduruyorsunuz. Burayı da kapatıyorsunuz. Bu kadar. Ama ben zeytinyağı koymayı unuttum. Şimdi kahvaltıyı yaptık. Ben hemen mutfağa girdim. Ne diyordum? Kahvaltıyı yaptık. Etrafı toparladım. Dün akşamdan yaprak çıkarmıştım. Yaren'le eşim yaprak sarması istemişti. Bugün yaprak sarması yapacağım. Bir torba çıkardım. Çok çıkarmadım. Şimdi bunun içini güzel kavuracağım. Öyle işle başladım yani. Bundan sonra da eşimle kendime güzel bir kahve yapacağım. Şunları da göstereyim. Videomu editledikten sonra fark ettim. Ben aldıktan sonra eve gelince bardakları size göstermemişim. Dün BİM'den almıştım. Çektim orada gördünüz ama evde çekmemişim. Üçlüsü 15 TL'ydi. Ya bunları hem böyle limonatalarda hem sütlü tatlılarda kullanırım diye düşündüm. Gerçekten hoşuma gidiyordu. Ama nereye koyacağım bilmiyorum. Şu üst dolapta yerim var. Boydan sığmadı. Artık yer ayarlayacağım onlara. Şimdi ben bunu kavurayım. Tekrar yanınıza geleyim arkadaşlar. Bu arada soğan kavrulurken kısacık da bir şeye söyleyeceğim. Bugün evet çok enerji doluyum. Çünkü videomu sabah 8'de yayına açtım. O saatten itibaren ben öğlen baktım mesajlara. Hala cevaplamadığım bir sürü mesaj var. İnşallah hepsini cevaplayacağım. O kadar mı güzel mesajlar alınır? Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten okurken kimilerinde çok duygulandım. Benimle birlikte gözü dolan arkadaşlar var. Yani birçok duyguyu karışık bir şekilde yaşadım gerçekten dün. Bugün daha iyiyim. Daha alıştım böyle gitmeye. Hepinizin de söylediği gibi inşallah eşimle gidebileceğimiz hayırlı yerler olsun. Birçoğunuz Mardin yazmış, Elazığ yazmış, Van yazmış, Erzurum çok yazan var. Bir iki arkadaş da Urfa, bir de neresiydi? Bir yer daha yazan vardı. Diyarbakır yazan var.
Urfa zaten bize batı arkadaşlar. Adıyaman yazan var. Adıyaman Narince'de kaldığımızı söylemiştim. Oralı olan arkadaşlar var. Böyle gördükçe o kadar mutlu oldum ki. Ama bir arkadaşımız şey yazmış. Videoyu tam izlememiş. Beni sanırım doğuyu istemiyorum zannetmiş. Benim doğuda bir sürü can arkadaşım var. Hepsine buradan selam gönderiyorum. Hatta sabah yazıştık. Batman olsun diye dua edenler var. Keşke olsa. Kesinlikle doğu batı ayrımı yok. Yine söylüyorum. Videoyu yarım izliyorlar sanırım. Bayrağımızın dalgalandığı her yer bizim arkadaşlar. Biz asker eşi olarak her yere seve seve canı gönülden gidiyoruz zaten. Kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil. Böyle parantez içinde tekrar söyleyeyim. Kızımın eğitiminin iyi olacağı bir yeri tercih etmek zorundayız. Eğer öyle bir yer gelmezse tabii ki gidemeyeceğim. Yazdım ama buradan da söyleyeyim yani. Bazı şeyleri farklı yerlere çeken arkadaşlarımız var her zamanki gibi. Ama olsun, bir sürü sevenimiz var, bir sürü dua edenimiz var. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi ben bunu kavurayım, tekrar yanınıza geleyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi domates sosunu koydum, biber salçası koydum, domates salçası da koydum. Biz bu şekilde yapıyoruz. Annemden ne gördüysem ben de öyle yapıyorum. Baharatlarını da ekledim. Burada ne var? Pirinçle bulgur var arkadaşlar. Bulgur da koyuyoruz böyle. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi kalanları alacağım. Tek elle almak zor oluyor. Bunu güzel bir şekilde kavuracağım. Çok azıcık su ekleyeceğim. Öyle pilav yapar gibi su eklemiyoruz. Şimdi neden çekiyorum? Geçenlerde bir arkadaş demişti içini yaparken çeker misin abla diye. Böyle kısacık göstereyim istedim. Birazdan suyunu ekleyeyim. Suyunu çektikten sonra da bol maydanozla nane suda şimdi onları keseceğim. Onları ekleyeceğim. Şöyle en son olarak da ben kapattıktan sonra nar ekşisi gezdiriyorum ama az gezdiriyorum. Çünkü bazen yaprak çok ekşi oluyor. O zaman da hoş olmuyor. Evet bakalım şimdi suyunu ekleyelim. Pişmeye bırakalım. Sarma içim hazır, görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde kavurdum. En son olarak nanesini, maydanozunu da ekledim. Suyunu çekti. Birazcık böyle bir tık salçası fazla oldu. Biz böyle bu kadar kırmızı yapmıyoruz normalde. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Birazdan eşimle beraber güzel bir Türk kahvesi içeceğiz. Sarma içim orada bayağı bir soğudu. Ben o esnada işlerimi falan biraz hallettim. İş derken de öyle yani detaylı bir şey yapmadım. Şimdi onu güzel tabağa boşaltacağım. Ve burada size göstermek istediklerim var. Dün akşam söylemiştim videomda. Size çekmemiştim. Bugün çekeyim diye. Çünkü yarın sevgililer günü biliyorsunuz. Benim eşim bu konularda çok incedir. Hiçbir sevgililer gününü, doğum gününü, işte ne söyleyeyim size anneler gününü elinden geldiğince kaçırmaz. Bilmiyorum, alışkanlık. Ben onun kadar sürpriz yapamıyorum. Her seferde söylüyorum. Şöyle bir not var. Şunu söyleyeyim. Dün akşam tavuk almıştı. Size söylemiştim. Tavuğu eve getirdi. Yaren'le yürüyüşe çıkacağız dediler. Allah var, ben şüphelendim ama Kesinlikle ve kesinlikle bunlar aklıma bile gelmedi. Ben bu fincanları çekmiştim biliyorsunuz. Gülse Çeyiz'de çok hoşuma gitmişti. Ama eşimle kızım benim videolarımı izlemiyorlar, görmediler. Bu tabakları ama göstermiştim. Hani bunlardan böyle set yapmak istiyorum diye. Yemekten sonra ben işte çay suyu koymak için mutfağa girdim. Baktım burada bir poşet var. Bir baktım, anladım bana <laughs> hediye var. Çok mutlu oldum tabii ki de açtım. Bunları gördüm, daha da mutlu oldum. Çok beğendim. Ben o gün çekmiştim. İnanın siyah olarak hatırlıyordum. Böyle kesinlikle lacivert gibi hatırlamıyordum. Şurası da çok güzel. Eşim tabakları seçmiş. Yarenciğim de fincanları seçmiş. Fincanlar da tabaklarda Acar'ın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gülse Çeyiz sayfasında var zaten. Hatta Melike Hanım Yaren'i görünce bana çok benzetmiş. Öyle bir sohbet falan etmişler. İnşallah güle güle kullanırım. Biliyorsunuz benim hiçbir zaman yok demeyeceğim en güzel hediyelerden biri mutfak eşyası. Kızımın da eşimin de düşünmeleri yeter. Allah razı olsun. Allah ikisini de yanımdan başımdan eksik etmesin. Güzel günlerde böyle muhabbetli kahveler içmeyi nasip etsin diyorum. Ben bunları yıkamadım. Balkona kaldırmıştım. Bugün size çekeceğim diye. Şimdi güzel yıkayacağım. Yeni bardaklarımla böyle güzel bir sunumlu kahve yapalım bakalım. Evet, bugün de şöyle cam cezvede yapayım. Buna alıştım. Cam cezve kullanalım. Makineyi böyle arada çıkarıyorum. Şöyle de güzel sunum hazırladım eşimle kendime. Ocağımı görmeyin, daha silmedim. İçi kavurdum. Sarma içini yaptıktan sonra daha silmedim arkadaşlar. Şimdi kahvemiz olsun. Ben hemen soda açayım. Şimdi biz Yaren'le balkona geldik. Hızlı bir şekilde yapraklarımızı saracağız. Bugün Allah'tan çok çıkarmamışım. Yoksa gerçekten yetişmezdi. Bunun yanına güzel bir çorba yaparım. Bir de tatlı yapasım var. Ben şimdi bayağı bir sarayım. Ondan sonra Yaren yapacak. Ben hemen mutfağa geçeceğim. <laughs> Evet, öyle anlaştık. Yaprak da yani çok güzel değil, çok kötü de değil. Valla bu benim için bugün uğraştırmalı bir iş oldu. Çünkü balığı fırına atacaktık, hemen iyi olacaktı. Artık onu yarına erteledik. Bugün dedik sarma çorba olsun. Hava çok güzel. Zonguldak'ta falan kar yağıyormuş ama bizim burada bayağı açık bir hava var. Ama hafta içi, Barış hafta içi miydi kar?
Yarın.
Yarın mı?
Yarın değil öbürsü pazartesi.
Pazartesi kar yağışı varmış. Hatta 3-4 gün Barış bakmış da 3-4 gün yağışlı gösteriyor dedi.
Yaren balkonda sarmalara devam ediyor. Ben hemen magnolia yapmak için mutfağa geldim. Magnolia'yı yapayım dedim. Kremasıyla vanilyayı eklemeden kızıma tekrar yardıma gideceğim. O yüzden 2 dakikada hemen hazırlayayım dedim. Birkaç kere yaptığım tarifi sayfamda detaylı bir şekilde var. Gelen arkadaşlar için yine de tarifi söyleyeyim. 1 litre süt var, 1 su bardağı şeker var, 2 tane yumurta sarısı var. 1 kahve fincanı normal kahve fincanlarından, öyle çok büyük değil. Mısır nişastası var, 2 yemek kaşığı dolusu un var. Malzemesi bu kadar. Şimdi bunu ocağın altını yakmadan böyle güzel karıştırıyorum. Hiçbir pıtırtı kalmayacak. Ondan sonra ocağımın altını yakacağım. Ilıdıktan sonra soğumaya yakında bir paket sıvı krema ve vanilya ekleyeceğim. Magnolia'm hazır olacak. Magnolia evet çok yaptım ama ben bugün ilk defa muzlu yapacağım. Çünkü evde muz var. Hem de onları değerlendirmiş olurum. Muzlu da tadını merak ediyordum açıkçası. Bakalım eğer güzel olursa yeni bardaklarımla yapacağım. Onlarla denemek istiyorum. Evet, şimdi ocağımın altını yakayım. Magnolia'mı karıştıra karıştıra pişireyim. En son kıvamını sizlere gösteririm arkadaşlar. Kremam kıvam aldı. Şimdi bunun altını kapatacağım. Normalde soğuturum. Bayağı bir buz gibi yaparım. Ondan sonra kremamı eklerdim. Ama bugün hem saat geç oldu hem de böyle ılık deneyeceğim.
Hep Bim'in kremasıyla yaparım. Geçen eşimle çıktığımızda A101'den Torku'nun şöyle doğal kremasını aldım. İlk defa, bilmiyorum kullanan arkadaşlar var mı aranızda? İnşallah güzeldir. Şekerli vanilin de ekleyeceğim. Sadece bu ikisi kaldı. Ara ara gelip böyle karıştıracağım. Bir 10-15 dakika sonra onları da ekleyeceğim. Şimdi ben hemen bebe bisküvisini rondodan geçireyim. Muzları falan kesmeyeceğim. Hemen kararmasın. Ben tatlıyı yapana kadar Yaren böyle yapraklarımızı sardı. Tencereye de dizdi. Ben hemen üzerine limon kestim. Şimdi suyumu ısıttım. Güzel tabağımı yerleştireceğim. Suyunu, zeytinyağını da ekleyeceğim. Mis gibi sarmalarımız kızımın elinden pişecek. Ben de kremayı ekledim. Hatta bir parti böyle çevirdim. Bisküviyi de rondodan geçirdim. Hemen sarmayı ocağa atalım. Sizlerle birlikte tatlıyı da yapalım arkadaşlar. O da hazır olsun. Şimdi ben böyle bir tane hazırladım. Bardak büyük olduğu için bu sefer ister istemez çok çıkmayacak ama bize yeter. Nasıl olsa 3 kişiyiz. Şöyle arkadaşlar bisküvimden koyuyorum. Hemen kremamdan boşaltıyorum. Kremam hala ılık. Bu sefer çok beklemedim. Sarmayı da zaten dolaba, aman dolaba diyorum tövbe. Fırına attık. Şöyle muzlarımdan gelişi güzel koyacağım. Dediğim gibi muzlu ilk defa yapıyorum. Bu bardak da biraz derin olduğu için ve çamaşır makinem de bitti, duyduğunuz sesi.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi muzlu magnolialarım hazır. Şöyle kendimce de bir sunum hazırladım. 4 tane bardak çıktı çünkü bardaklarım büyük. Normalde 6 tane çıkıyor. Çok azıcık kremam arttı. Muzumla bisküvim yetmedi. O yüzden bir bardak daha yapabilirdim aslında, bir kup daha, ama onu da öyle yeriz diye düşündüm. Vallahi çok güzel, tadına ucundan baktım kremanın. Söylediğim gibi muzlu ilk defa yaptım. Zaten kararmasına da fırsat vermeyiz. Bu akşam 3 tanesini yemekten sonra hemen yeriz. Sarmam da pişiyor. Bayağı suyu kaynıyor görüyorsunuz. Hemen birazdan un çorbası yapacağım. Bizim bugünkü akşam yemeğimiz zeytinyağlı sarma ve un çorbası olacak. Bir de salata yaptım mı tamamdır. Tatlılar da görüyorsunuz harika oldu. O zaman ne diyorum? Bize afiyet olsun. İnşallah Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Şimdi bunlar doğru dolaba gidiyor bakalım. Tatlıları dolaba kaldırdım. Elimde yıkayacağım bulaşıklar vardı. Onları yıkadım. Şimdi sizlere evlat elinden sarma göstereyim. Çok güzel oldu. Eminim ki kızımın elleri değdiği için tadı da çok güzel olmuştur. Şimdi böyle kapağını kapatayım. Bu burada hafif ılırken ben de malzemeleri çıkartacağım. Hemen acil bir şekilde çorba yapımına geçeceğim. Ondan sonra da tekrar inşallah buluşuruz diyorum. Bize afiyet olsun. Ne çok dinlerdik. Şimdi çay demledim arkadaşlar. Burada ne var? Eşimin ellerinden mis gibi portakal, greyfurt, mandalina suyu var. Benden mısır istediler. Şöyle mısır patlatıyorum. Yağını biraz fazla kaçırdım sanırım. Çayımı demledim. Bu olurken ben de hemen şöyle meyve suyumu içeyim. Patlamaya başladı. Patlamaya başladı. Çayın yanına güzel magnolia'mız da var. Daha ne olsun. Sarmamız da harika olmuştu arkadaşlar. Evet, biz çayımızı içeceğiz. Kapanışta inşallah tekrar buluşuruz diyorum. Mısırı patlattım, içeri verdim. Şimdi çayları dolduracağım. Burada da sarma tenceremiz var. Birazdan da onu boşaltacağım. Arkamda görüyorsunuz bulaşık makinem açık. Neydi? Mısır patlattığım tencereyi falan koyacağım. En son çaydan sonra çalıştıracağım. Bugün ev işi olarak hiçbir şey yapmadım. İnanın dağ gibi ütüm var. Yarın o ütüleri yapmam lazım. Postada çamaşır yıkadım. Onları astım. Sabaha onlar da kururlar. Artık yarın kesinlikle ütü yapmam lazım. İnanın bu saatten sonra yaparım desem yapamayacağım. Ayaklarım ağrıdı. Demin eşime de aynısını söylüyorum. Sanki diyorum baklava börek yaptım. Bugün acayip bir yoruldum.
Şimdi benim için dinlenme vakti, kapanışımı yapayım arkadaşlar, videomu editleyeyim. O kadar fazla yorum aldım ki bugün öğlen de söyledim size ama 800 tane yorum aldım neredeyse. Eminim ki bu sabaha kadar daha çok olacak. Kanalıma, sayfama bugün yeni gelen arkadaşlarım oldu. Bir sürü hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İyi ki varsınız. Desteğiniz için, yorumlarınız için sonsuz teşekkürler ediyorum. Yarın 14 Şubat Sevgililer Günü. Herkesin Sevgililer Günü'nü kutluyorum. O zaman ne diyorum? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse yarın tekrar buluşmak üzere diyorum. Her birinizi her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.